Merhaba, bugün sizlere Windows'ta program yüklemeden bataryamızın gücünü, şarj edilme süreleri ve buna benzer bilgileri nasıl raporlayabiliriz onu göstermeye çalışacağım. İlk önce C M D yazarak komut sistemini yönetici olarak çalıştıralım. Daha sonra Power C F G batarya report diyoruz ve dosyamız raporlandı. Dosyamız çıkarıldı. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bataryamızın gücü, kullanım istatistikleri, kapasitesi ve geçmişi. Diğer bir komutumuz enerji olacak. Ancak bunu raporlaması için bir dakika kadar beklememiz gerekiyor. Evet. Sistem klasörüne raporumuz hazırlandı. Evet. Sistem üzerinde işlemciyi yoran programlar ve diğer analizler bu şekilde. Son bir raporumuz ise Sistem Power Report olacak. Ancak bu Power C F G ve diğer komutlarını öğrenmek için help yazarak veyahut da soru işareti yaparak bunun tüm fonksiyonlarını öğrenebilirsiniz. Benim şu anki kullanacağım bu.
Evet. Buna da bakıyoruz. Bu daha bir kapsamlı rapor ve uzun bir rapor oluyor. Bu videomda bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.